Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abi hıçkırık tutmuş ya. Pardon. Bugün sizlerle birlikte çok bekle abi ya hıçkırık tutmuş. Çok beklediğiniz Cookingdom, pardon. <coughs> Cookingdom ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Oy abi bak öyle bir hıçkırık tutmuş ki yani. Bilmiyorum. Play diyoruz ve oynuyoruz. Bunlara geçen bölümde yapmamıştık. Yapmamıştık arkadaşlar. Bu bölüm yapacağız. Yapacağız ama. Bunları şöyle. Abi ben öyle bir hıçkırık tutmuşum ya. Tamam bakalım. İlk keselim. Ben bu oyunu unutmuşum ya. Bu soğan, bu domates. Tamam bunları şuraya. Şunu al. Kes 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 kes. Tamam. Şimdi bu ne? Semizotu mu ne? Artık. Bunları mı kes? Ha, bak bunu koyacağım. Bunlar çöp. Tamam. Oyun arkadaşlar. Zaten iki bölüm oynadı. Abi bak öyle bir arkadaşlar pardon ama yani çok felaket bir. Şu ablam da bir yandan oyun oynuyor. O olacak, domates koyacağız. Tamam bunu mu koyacağız? Sugar. Ya karıştıracağım bunu. Ya abi vallahi çok kötü, çok kötü bir hıçkırık tutmuş. Arkadaşlar o yüzden arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. <coughs> Abi çok kötü bir hıçkırık var ya. <coughs> Ah tamam iyiyim iyiyim.
Do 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 do. Ne yapacağım abi? Bak bırak koyacağım da. Abi ben bunları buraya koyacakmışım ya. Şimdi süt. Şimdi tek tek. O. Şimdi ekmeğimizi keselim. Yani biz kendimiz mi kesmemiz lazım? Yok. Arkadaşlar daha çok böyle bir oyunların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yine işkırık geldi. Abi. Yo. Ay, bu bizim ay kim ne? Oğlum bizim ayı ne yapıyor lan? Ha biz bunu yapmıştık ya. Ha tekrar oynamışım. Salam. Arkadaşlar reklamı geçip geliyorum. Arkadaşlar. Geldim. Abi biz niye bu bölümü oynayamıyoruz? Bak. Bu 5'i yapalım be. Bak. Oynayalım böyle şeyleri. Biz galiba bunu yapmadık diye hatırlıyorum yani. Ya da yaptık mı? Bilmiyorum ki. Bu olmaz. Tamam. Bunları koyalım. Şunu açalım. Wow. Wow. Değil mi? Wow. Dur abi bak ben bunları çok yaptım. Annem yemek yapardı. Ben böyle şeyleri çok yapardım ha. Bunu şey yapardım. Annem keserdi yani. Yapayım. Ha.
Kes abi, kes kes kes. Tamam, bunların aynısını yine yapacağım. Tamam. Hadi bakalım. Yapıyoruz şu an. Oh. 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 Abi. Ya. Ya abi başlayacağım. Hayır ya. Ya ne yapayım ya? Ne yapayım? Çıldıracağım. Koymuyormuş ki. Koymuş. Ben gerizekalı. Böyle yapalım. İşte. Biz bunu da yaptık. Lo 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 lo. Ne yapalım abi? Bunu ne yapayım? Buna mı koyayım? Ben var ya, çok kötü oynuyorum bu oyunu ya. Arkadaşlar bu ses ablamdan geliyor. Hadi bakalım hadi ya. Ben mi yiyeceğim? Yo. Kim yiyecek lan? Yediriyoruz bir de çocuğa. Oğlum biz anne miyiz, baba mıyız, kardeş miyiz? Belli değil ya. Kapı senin ananı ya. Anası bensem arkadaşlar reklamı geçip geliyorum. Arkadaşlar çıkırık tuttu biliyorsunuz. Arkadaşlar benim az önce oynadığım şeyi arkadaşlar 3 yıldız yapmamız lazımmış. Hepsi 3 yıldız olunca arkadaşlar şey oluyormuş. Bir sonraki bölüme geçin diyormuş arkadaşlar. Az önce ben 3 yıldız yapmışım ve Geçtim yeni bölümüm. Pardon. Pardon abi. Bak. Bilekten yapmıyorum. Kapat abi, kapat. Parlıyor amına. Pardon. Bak ben niye küfür ediyorum ya? Ninja mısın be mübarek? Ninja mısın ya? Var ya ben şef olsam var ya. Arkadaşlar aslında ben YouTuber olmak için böyle şeyleri yapmıyorum. Hayalim başka bir meslek olmak. Sadece böyle oyun videoları çekmek için falan yapıyorum yani, haberiniz olsun. Aç lan. <laughs> Bu nasıl açılacak? Abi biz hangi yemek yapıyoruz ya? Onu söyleyeyim bari. Pizza yapıyorum dedi bu. Hadi abi, hadi hadi ya. Bismillah. Arkadaşlar durduk yere. Arkadaşlar bir bölüm daha sonuna geldik. Artık çok yani çekemeyeceğim. Yani çekemeyeceğim. Şunu nasıl açılabilir diyorsanız yorumlara yazın. Ve görüşürüz.